Sayın yarışseverler, gazi koşusuna katılacak olan 3 yaşlı İngiliz tayları piste çıktı. Sayın Baran Cemiloğlu'nun safkanı 1 numaralı Arsen Lupen, Akın Sözen'le. Sayın Oğuz Yalçı'nın safkanı 2 numaralı Aşar, Ömer Kaya'yla. Sayın Melih Kuran'ın safkanı 3 numaralı Buldumbak, Mehmet Kaya'yla. Sayın Ahmet Kavran'ın safkanı 4 numaralı Captain Pete, Kadir Tokaçoğlu'yla. Sayın Ahmet Kılıççıoğlu'nun safkanı 5 numaralı Di Cerido, Murat Gündüzeri ile. Sayın Fedai Kahraman'ın safkanı 6 numaralı Flying Black Müslüm Çelikle. Sayın Ayhan Ekmekçibaşı'nın safkanı 7 numaralı Güngör Baba Gökhan Kocakaya ile. Sayın Cemalettin Çeker'in safkanı 8 numaralı Hudiini Ayhan Kurşun'da. Sayın Deniz Kurtel'in safkanı 9 numaralı Magic Moment Mustafa Çiçek'le. Sayın Hulusi Taşkıran'ın safkanı 10 numaralı May Başkan Uğur Polat'la. Sayın Bülent Doğan'ın safkanı 11 numaralı oğlum Berat Halis Karataş'la. Sayın Gülçin Kundakçı'nın safkanı 12 numaralı Renk Ahmet Çelik'le. Sayın Nevzat Seyok'un safkanı 13 numaralı Royal Punch Saadettin Boyraz'la. Sayın Veysel Kahraman'ın safkanı 14 numaralı Ryan Arel Mücahit Bayır'la. Sayın Hatice Esin Köseli'nin safkanı 15 numaralı Triple Line Deniz Yıldız'la. Sayın Talip Öztürk'ün safkanı 16 numaralı Victory River Gökhan Gökçe ile. Sayın Onur Alp Mehmet Kurt'un safkanı 17 numaralı Wolves Revenge Özcan Yıldırım'la. Sayın Ahmet Bakır'ın safkanı 18 numaralı Zealous Line Nurettin Şen'le. Sayın Deniz Kurtel'in safkanı 19 numaralı Lucky Moment Alonso Gallardo'yla. Sayın Hayrullah Doğan'ın safkanı 20 numaralı seddifi Olivia Peria ile. Sayın Türker Demir'in safkanı 21 numaralı Şi İzmain Yücel Birik'le. Sayın Hikmet Kızılcan'ın safkanı 22 numaralı Tatvan İncisi Selim Kaya ile yılın koşusuna katılıyor. Start verildi ve Gazi için, Mustafa Kemal Atatürk için 89. şampiyonluk koşusu başladı. Yarış severlerin alkışları ve iç kulvardaki 7 numaralı Güngör Baba'nın liderlik ısrarıyla başladı büyük koşu. Güngör Baba temposu de kabul ettirdi. Yarım boy kadar öne çıktı. İçeriden 6 numaralı Flying Black atak yaptığı Bir boy kadar gerilerine. Dış kulvardan 19 numaralı Lucky Moment geldi. Bir boy geride 12 numaralı renk. Hemen içinde 2 numaralı Aşar var. Onların dışında 22 numaralı Tat var. İncesi sokuldu. 15 numaralı Triple Line. Hemen dışında 3 numaralı Buldum Bak. Onun dışında 16 numaralı Victory River tutuyor. Bir boy gelen Arsene Luke Pen geldi. Onu yarım boy geride 1800 liraya geçirirken 13 numaralı Royal Punch bir boy kadar geride Magic Moment var. Onu bir boy kadar geriden Sed Fee izliyor. Sed Fee'nin hemen içine 8 numaralı Houdini girdi. Bir buçuk boy kadar gerilerinde dış kulvarda 17 numaralı Wolf Strange içinde 11 numaralı Oğlum Berat onları iki boy kadar gerisinde dış kulvarda 14 numaralı Ryan Erel. Bariyerde bile yakın koşan Safkan 5 numaralı değil 2 iki boy kadar gerilerinde 21 numaralı Sheezbine dışında 18 numaralı Zeus Line. Artık karşı düzlük koşuluyor. Altınmalı Flying Black liderliği rakiplerinden devralıp farkı 4-5 boya kadar taşıyor. 7 numaralı Güngör Baba ilk metreleri lider koşmuştu. Şimdi ikincilikteki yeri tutuyor. Onun bir boy kadar gerisinde 12, 19 numaralı Lucky Moment var. Onun bir boy kadar gerisinde 12 numaralı Ranks okuluyor. 2 boy kadar gerilerinde 22 numaralı Tatvan incisi sırasıyla koşuda artık son bir metrenin içerisine girildi. Son 800'e doğru akılıyor artık son viraj koşuluyor. 6 numaralı Flying Black koşuya liderlik yapıyor. Farkı da 5 boy olarak korumayı başarıyor. 7 numaralı Güngör Baba rakibinin izni sürüyor. 2 boy kadar gerisinde iki 2 numaralı Aşar var. Onların yanına doğru 21 numaralı Şiizmay sokulmaya çalışıyor. Yanlarında 19 numaralı Lucky Moment daha sonra 22 numaralı Tatvar incisi sırasıyla yılın koşusunda şampiyonluk virajı dönülüyor. Altın numaralı Black rakiplerinin bir adım önünde dışarıdan 7 numaralı Güngör Baba temposunu arttırıp farkı kapatıyor. Koşuda artık son 400 metre Gazi'de kupa için koşuyor. Safkanlar en düşkü 12 numaralı renk geliyor rakiplerinden liderliği çok az farkla alıyor bariyer dibinden 22 numaralı Tatvan incisliği gayretleri var. Renk koşudan son 150 metre 2.5 boy farkla önde giriyor. Tatvan incisi 2. Kahvecilikte Renkler aksiyonda kupaya yaklaşıyor. 12 numaralı Renk adını tarihe yazıyor. 22 numaralı Tatvan incisi ikinci. 7 numaralı Güngör Baba üçüncü. 11 numaralı Oğlum Berat dördüncü oldu. 12 numaralı Renk koşuyu kazandı sayın yarışseverler. Sevgili çocuklar, bayanlar baylar. 89. Gazi şampiyonu. Sayın Gülçin Kundakçı'nın safkanı Ahmet Çelik ve start alan renk oluyor.